الذين اتقوا والذين هم <تكلم> محسنون ويوصيكم يا عباد الله بتقوى الله وطاعته قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى صدق الله العظيم Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala yuhib İza amil ahadikum amelen en yutkinehu Sadaka Rasûlullah fîmâ kâl el kemâmel Muhterem Müslümanlar Hutbemiz iş ahlakı hakkındadır. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır ve çalıştığında görecektir. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah'u Teala birimizin yaptığı işi en güzel şekilde yapmasından memnun kalır. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'ın gönderilmiş gayelerinden biri de hayatın her alanında güzel ahlakı, kendine rehber edinen bir toplum inşa etmektir. Cenab-ı Hak dünya ve ahiret mutluluğu için bizlere ibadetleri emrettiği gibi işimizde de bizlerden ahlaklı olmayı istemiştir. İş ahlakı, doğruluk, güven, saygı ve adalet gibi temel değerleri işimize yansıtmaktır. İşimizi sağlam yapmak, kul ve kamu hakkına riayet etmek sözümüzde ve özümüzde dürüst olmaktır. Her daim helali gaye edinmek, kazancımıza haram, dilimize yalan ulaştırmamaktır. Kıymetli kardeşlerim, iş ahlakı çalışma hayatının tamamını kapsayan bir değerdir. Memur olmanın ahlakı olduğu gibi amir olmanın da ahlakı vardır. İşçi olmanın ahlakı olduğu gibi işveren olmanın da ahlakı vardır. Esnaf olmanın ahlakı olduğu gibi müşteri olmanın da ahlakı vardır. Memur olmanın ahlakı devletine sadakatle bağlı kalmak, milletine nezaket ve özveriyle hizmet etmektir. Amir olmanın himayesindeki kişilere hakkaniyetle davranmaktır. İşçi olmanın ahlakı, işini sağlam ve kaliteli yapmak, iş yerini işverenin emaneti olarak görmektir. İş yerinin imkanlarını şahsi ihtiyaçları için kullanmamaktır. İşveren olmanın ahlakı ise işçiye huzurlu bir iş ortamı oluşturmak, onu sosyal haklardan mahrum bırakmamak, alın teri kurmadan ücretini tam ve vaktinde ödemektir. Esnaf olmanın ahlakı dürüstlükten ayrılmamaktır. Malın kusurunu gizlememek, stok ve kara borsacılığa tevessül etmemek, helal kazancına haram bulaştırmamaktır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben vahşâna feleysen inne bizi anlatan bizden değildir hadisi şerifi gelince müşterisini aldatmamak, ölçü ve tartıyı eksik yapmamaktır. Müşteri olmanın ahlakı ise esnafa verdiği sözü yerine getirmek, borcunu zamanında ödemek, onu zarara uğratacak her türlü söz ve eylemden kaçınmaktır. Değerli müminler, iş hayatında duyarlılığın azaldığı kanaat doğruluk ve dürüstlük gibi erdemlerin zayıfladığı, ahlak kavramının içinin boşaltıldığı bir istismar edildiği bir çağda yaşıyoruz. Dünce birleşme, bencillik, bir malı değerinden fazlaya satmak veya kiraya vermek suretiyle çok kazanma arzusu gibi yanlış tutum ve davranışlar toplumsal huzuru ve barışı derinden etkilemektedir. Oysa ki güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbirimiz kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe tam anlamıyla iman etmiş olmaz buyurmuş. Şahsi menfaatlere takılıp kalmamayı başkalarının hak ve hukukunu gözetmeyi sosyal hayatta adil ve dengeli olmayı bizlere tavsiye etmiştir. Bizlere düşen görev, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sadakatini kuşanarak her işimizi emanet bilindiğiyle sahiplenmektir. Onun hak duyarlılığına riayet ederek işçinin hakkını zayi etmemek, iş sağlığı ve güvenliğine daha fazla hassasiyet göstermektir. Aziz Müslümanlar, bize verilen her bir imkanı Rabbimizden bir emanet, onun rızasını kazanmak için bir fırsat bilelim. İşimizi sağlam yaparak hem dünyamızı hem de ahiretimizi mamur kılalım. Her işimizde helali gözetelim. Allah'ın rızasında arayalım asıl kazancımızı. Onun yolunda harcayalım bilgimizi ve servetimizi. Güveni hakim kılalım hayatımızın her alanında. Ne aldatan olalım aldanan doğruluk ve dürüstlükten, adalet ve hakkaniyetten asla ayrılmayalım. Unutmayalım ki Allah katında bizi değerli kılan yaratılış gayemize uygun hareket etmemiz, her işimizde İslam ahlakını kuşarmanızdır. Değerli kardeşlerim, namazdan sonra inşallah Afyonkarahisar müftülüğüne bağlı.